Teker yaptım.
Mesela yani. <laughs>
Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Arkadaşlar şu anda Seferihisar'dayım. Buradan çıktım Bornova'ya doğru. Bakalım şöyle ufaktan ufaktan bir gazlayacağız. Dikkatli bir şekilde. Buradan biri atlamaz umarım, atlamadı. Bakalım kaç dakikada gideceğiz. A yirmi beşte bir saat falan yaklaşık sürüyordu yol. Bunda herhalde o kadar sürmez. <laughs> Yani bir zahmet sürmesin arkadaş. Arkadaşlar teker yapacak gibi oluyorum, yapamıyorum. Ama böyle hafiften bir kaldırdığım oluyor. Biraz korkuyordum aslında ben teker içinden. Ama R yirmi beşlik gibi değilmiş. Zaten bunda debriyaj çok atlamıyorsun. Direkt gaza asılıyorsun, geliyor. O da biraz benim aslında ilgimi çekti yani. Biraz kolay gibi geldi. Çünkü biraz kaldırdım, baktım kalkıyor. Gazı kesince de iniyor. Böyle bir şey yapabiliyorum <laughs> bu kadar. Eğlenceli oluyor ama. Harbiden var ya, birinci viteste tekere geliyor motor. Ben bunu çok sevdim. Harbiden çok sevdim. Çünkü böyle çok yumuşak geliyor. Eğer böyle bir hani alışabilirsem, bunu yumuşak şekilde indirebilirsem çok güzel olur. Yani benim ikiye atma gibi bir derdim yok. Öyle hani çok gitme gibi de bir derdim yok. Bu bana yeter abi. O ön kalkıyor, az bir şey gidiyor, o bana yeter. Ben ana grenajım açılmış. Ana. Ulan ya. Vallahi grenajım açılmış, yeni gördüm. Ulan.
Ne oluyor lan? Şansa bak. Şansa bak. Vallahi grenajı <laughs> kopartıyorduk. Hay arkadaş ya. Niye böyle oldu? Yolda bant mant bulayım bari de bir yerden. Veya cırt cırt bulsam. Cırt cırt da nasıl tutturabilirim onu? Şunu şuraya şöyle yapınca. Ulan ya. Çok kötü oldu. İyi bu tutuyor. Grenajda sıkıntı yok. Şu vidadan atmış içeride. Ha yo o da ha. Aynen. Ya ananı satayım ya. Salak gibi gideceğiz şimdi. Bir teker yapalım dedik, ona da plastik mi düştü? Vallahi hiç görmedim düştüğünde ha. Ruhum duymadı düştüğünden. Geriye döneceğim de jandarmalar bekliyor geride. Şimdi geri dönersem sakın ters yönden bir daha ceza yemeyelim. Bir de arabalar falan geliyor, sıkıntı olur büyük ihtimalle. Herhalde ucuz bir parçadır diye tahmin ediyorum. Ya değilse <laughs> bakmak lazım. Bakmak lazım. Şu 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 şu. Bu mu lan, değil. Ananı satayım, yavaş lan. Düşüyordum şerefsiz. Şunun gibi bir şeydi ya. Hatta bu mu lan, direkt sanki bu ha. Dur bakayım. Neyse en kötü Yamaha'ya gideceğim, Yamaha'dan alacağım ya buradan. Neyse bakarım gidince artık, yapacak bir şey yok. Çok kötü oldu ya. Of. Bant bulsam, bant yapıştırsam grenaja yapışıyor bantlarda. Artık arkadaşlar aynaları açmanın zamanı geldi. Böyle durumlarda ayna açıyorum yavaş gittiğim zamanlarda. Ulan var ya, onu görmezsem biraz daha bassam grenaj komple yerinden çıkacak, açacak. Ana sakala bakmadım, sakal vardır herhalde lan. Dur bakayım. İyi, sakal duruyor ya. Sakalda sıkıntı yok, sakal duruyor. Oy oy oy. Geç kamyon sen de geç, bizi devirmeden. Aa bak, bunun arkasından rüzgar alırım ha ben. Bu bile hızlı gidiyor ama. Çok oynuyor ya. Of of. Aga böyle yol bitmez ki ama. Ayağımı şöyle koyup bassam. Anca böyle basabilirim. Tek ayakla. Oğlum ayağım bile durmuyor lan burada rüzgardan. Yok böyle gitmek daha mantıklı ya. En azından kapanıyor gibi. İlk defa bir uzun yol yapayım dedim, şu hale bak. Ulan ne oluyor lan? Aa benzinlikte var mıdır acaba ben? Belki vardır, bir deneyim şansımı. En azından rahat giderim.
Tutmuyor ya. Ay ay arkadaşlar. Grenaj sallanıyor. Ulan yakına da gitmiyor da. Yakına gitsek yine şey yapacağım ve nasıl halledeceğim onu da bilmiyorum. Ama kötü oldu böyle. Cidden çok kötü oldu. Ha, gel anasını satayım biz. Geç. Uva. <laughs> Çok iyi. O zımbırtılara basmadan geçtim. Çok sevindim şu anda. Neden sevindim bilmiyorum ama sevindim. Şu hale bak ya. Ne gerek var ki hani? Niye zorluyorsun ki şansını? Bok yoluna gitti şu anda o parça. Kim bilir kaç para kaçacak şimdi. Ola lan tekerle geçtim şimdi de. Anam yüzden sonra sıkıntı bu. doksanla gidelim, doksan iyi. Aynen seksende sıkıntı yok bak. seksen beş doksan sıkıntı yok. Ama sonra başlıyor sıkıntı.
Marka ne bunun?
Nasıl?
Markası ne?
Yamaha.
Yamaha. Ama manyak.
Nasıl?
yirmi beş mi?
R altı, altı yüzlük.
<laughs> Şöyle bir git de görelim diyor.
Nasıl? Gidelim.
Bu motor hastası bu.
Harbi.
Motor hastası. Var bunda. İki tane bilir. İki tane var bunda.
Bir... Duymuyorum ki.
Suzuki'ciyim ben diyor.
Ha, ben de Suzuki'yi sevmiyorum ya. Eyvallah. Hadi iyi günler. Eyvallah. Adamların dükkana geldik. Burada düşmeden dönersek var ya, üf. Döndük, demek ki motor sürmeyi öğrenmişim ben. Bakalım burada bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler.